Arkadaşlar, bugün sizinle beraber ne oynuyorduk oğlum? Roblox oynuyorduk. Oyunun ismini sorarsınız, ben de bilmem. Bugün değişik bir oyuna girdim. Böyle tabancayla sorguya çıkıyormuşuz onların bilmem de. Mesela bu kızı çekebiliyoruz mu? Sen suç işlemişsin, polis karakoluna girmişsin. Aa, yok, ölmüyor bu. Oyun nereden başlıyor hocam? Bu ne? Yok. Oyun gösteriyor bize. Şimdi ben şu hızlı koşmaya basıyorum. Bak, flash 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 koşuyoruz. Bu ne? Ne şimdi bu? Neymiş ismi? Prem pim bilmem ne. Bu ne? O inek var. Bak bak bak. Ben bunu kıyamam ki aga. Ben bunu kır bak şimdi bak bak. Aman vur git. Bekle. Bu dayı ne yapıyor? Bana mı çekiyor ha? Ha? Şimdi bunu bir sorguya çek. Oğlum bu var bir vur şunu nereye. Bak, bu adamı sorguya çekeceğiz. Sen ne yaptın? Söyle bakalım. Abi ben bir şey yapmadım. Benim suçum yok. Lütfen bırak beni. Bakın bir dakika. Şimdi vursam mı vurmasam mı? Bizim bakkal amcayı kim öldürdü? Bakkal amcayı cesedi var orada. Abi ben öldürmedim. Lütfen beni vurma. Şimdi arkadaşlar ne yapak, vurak mı? Vurak hadi vurak. Adam yok oluyor bakalım. Bu kim? Bacım bu yabancıdır, vur gitsin. Heh, bak bunu sorabiliriz. Kardeşim zıplama be. Heh. Abi Turbo 93, vur şunu vur şunu vur. Tövbe estağfurullah. Bu ne? İngilizce yazıyor, vur. Bak tamam, bunu yapabiliriz. Senin ne suçun var? Abi benim yine suçum yok. Lütfen vurma beni. Ne yapak kaka? Vurak mı bunu? Vursak mı vurmasak mı? Bence adam bak bu yüzü yapmış. Bence bırak gitsin. Aa, vuramadım. Neyse vurmayacağım seni. Sen uslusun, tamam vurmayacağım. Oo, o katil katil. Bak buna vur direkt katil. Bak o anime mi lan bu? Anime. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe, Allah yaratmasın aman. Öldür. Ne karanlık gökkuşağı. Bak bana bundan ver, tamam mı? Bak şu 100 Robux olan var ya, kanat. Kanattan ver bana. Vereceğim mi? Ha? Vereceğim mi? Ne kardeşim, sana bir şey vermem he. Adam öl o zaman, öl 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 öl. Adama bak.
Oğlum bak bunlar çok Robux bak. Bak şu var ya 2000 Robux'u geçer. Ben bu adamı, bu kızı direkt vuracağım. Bu 25 Robux istiyor oyuna girmek için. O yüzden vur gitsin. Küçük YouTuber salonu mu? Tamam. Ben bu YouTuber'ı tanıyorum. Ben ona çok yorum yazdım. Beni hala görmedi. O yüzden vuracağım bu adamı. Bu adama bilmem vur. O bu kral kral kral. Uy maskeye bak. Şunu vurabilirim bak. Bunun karakteri kötü, tamam vur. Ama ben bu kıza kıyamam. Vuramam. Yemin ederim vuramam ben bunu. Neyse vurmayacağım ben bu kızı. Biz de öyle yok abi. Biz Türk askeriyiz. Bu yabancıları vur abi. Yabancılar bu İngilizce. Bak o Pet Simulator vardı ya. Bu neyse vurduk artık. Bak macro yani İngilizce. Biftek. Şuna tipe bak. Ya aga bu ne? Bunu kim vurdu oğlum? Ben vurmadım. Of. Of mikrofon düşüyor. Dur sabitleyeyim mi şurayı? Tamam. Videoyu yetiştirebilirim umarım ya. Tamam. Gecenin bir vakti çekiyorum ben. Şimdi bakayım. Hacım sen Jenna'sın. Abi ben şu bifteğe vurdum. Abi bak şu kafadan bana ver bir tane. Olur mu? Nereden aldın? Onu söyle. Ya git be kardeşim be. Kendin bul Robux'ta al Allah Allah. Ya bir tane ver be. Git be. Allah Allah. Biz adama adamıyız kardeş. Öyle o zaman Allah'ım. Bakayım. Tövbe estağfurullah. Bakmayın. Bu. Oğlum şuna bir vur, beni öttürüyor. Oo, Coca-Cola. Köpek gibi adam ya. Bir tane video vardı, diyorduk ki 5 numara, 5 numaralı bak. Neyse. Ne diyor burada? Bu adam vur. Bakayım. O süt vur şunu. Ben bunun Robux'una girdim. Beni 5 Robux çaldı bu şerefsiz. Ay sen kıyamam ne kadar tatlısın. Ay yiyeyim seni. Sen binde ne olacaksın? Hiçbir şey, tamam. Please swap mı? Tövbe. Oo, Robux'u vuralım o zaman. Oha bu Robux'u. Ha tamam. Ben bunu biliyorum abi. Bu hacker mı ne? Vuruyoruz. Abi de orada Tubers 93 var.
O bak kalp gösterdi. Vur o zaman. Tövbe estağfurullah. Vur. Vur. Aga bizim Emir dedim ne yapıyorsun dedim. Tuvalet yapıyorum dedi. Dedim ne yapıyorsun? Bir şey, oyun oynayalım dedim. Yok kanka hasta oldum şimdi dedi. Agam tuvalette hasta oluyor, olunuyor mu? Yorumlara yazar mısınız? Tuvalette ne olabilir ki? Şunu da vur. Oğlum ne güzel. Dur. Asker gibiyim ya. Bir hucunuz. Tamam bak şu adamlar konuşuyor. Bak sen bayraksın, seni vur gitsin. Bu Amerika bayrağı mı ne? Ay, sen de vur. Şuna bir tane yapıştıracağız. Tamam arkadaş. Şimdi YouTuber salonu. Tamam YouTuber'lar zaten. Bu ne? Oğlum gece bunu görsem var ya. Altıma yaparım. Sen gece şey göreceksin. Aa, troll troll troll. Bak troll. Bunu aga bunu bu küçük kafası var. Bakın. Bakın katil bakın. Şimdi o adamın şeyine bak. Bu o Dominus almış. Oğlum bana bir tane bundan verme. Vereceğim. He? Öldü mü lan bu adam? Bayıldı herhalde. Oğlum bu neden bir şey vermiyor? Ses bir şey. Ne bayılması kardeşim? Ölmüş. Bu adam ölmüş, o yüzden bırak bunu. Bu kim? Ay kurtlara alerjim var. Uzun. Tüylü. İyi. Kabeneroacı değil mi bu? YouTuber salonu. Oo, dolandırıcı botlar. Sen adamı mı dolandırıyorsun ha?
He ne olmuş dolandırıyorum.
Bu paralar ne?
Çaldığım paralar bunlar.
Bu paradan bir tane verir misin?
Ne demiş? Altı başına çal.
Vallahi bu bak. Bu beni çok sinir etti. Bak sen buradasın tamam bak sen buradasın, bu kim? Ha? Ablam mı bu? Vur gitsin abi, eğildi diz çöküyor bize. Oo silah, tövbe estağfurullah. Bakın silah tuttu, bak silah. Silah tuttuysa o zaman iyi.
Bu koş. Bekle, benim mamicim var mı? Bak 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 bakayım bak. Bende bu var. Bakın. Bak odadan soruyor ben de. Of of, aynı bak bak benim gerçek hayattaki halim bak. Uf, şu kafaya bak, yerim kendimi ya. Tamam kardeşim, seni vurmayacağım bak, kurtuldum. Oo, bekle bu adamla bir konuşalım. Selam. Selam. Oğlum bu benimle aynı ses. Sen benim fotoğrafıma neden baktın? Bu ben. Bak gerçek hayattaki halim. Asıl bu benim gerçekteki hayalim. Oğlum tövbe estağfurullah, bu benimle konuşuyor. Bunu vur abi. Zengin blok. Şimdi. Oy paracıklar. Zengin olduk sanırım. 5 liram var mı? Yok. Oğlum o paralar ne o? Sana 5 kuruş var. Sana 5 kuruş var. Bana çeyrek altın versen olmaz mı? He? Verir misin? Bu neden konuşmuyor? Şu abiye sorayım. Hey dayı, arkadaki adam neden konuşmuyor?
Çocuğum onun hastalığı var, konuşamıyor.
Peki neden?
Kaplumbağa deden, git başımdan.
Abi senin adı hastaymış, bilmem neymiş, o yüzden sana vuralım. Oo, komutan mı? Bak bu Atatürk gibi poz vermiş. Bak güzel. Askere gitmiş, yeni gelmiş. Abi kılından alayım mı abi? Kardeşim git peşimden, Allah Allah. Askerden yeni geldik. Allah Allah. Komutanız Allah Allah biz. Tövbe estağfurullah. Of of ya. Sen ne vura? Anime mi? Arkadaşlar anime gerçek değildir. Hemen bakmayın bir dakika. Animeler gerçek değil. Evet arkadaşlar bakın animelerin şeyi tükendi artık. Animeler direkt yok oluyor. Animeler gerçek de değil, inanmayın sakın. Animeler orada olmaz. <gasps> Beni terk eden dedem. Dede. Dede konuşmuyor mu dede? Dede 5 senedir beni terk ettin ben. <laughs> Dede. Kardeş sen kimsin kardeş? 50 kuruş var mı kardeş? Oğlum benim dedem değil lan, şeytan dedem lan. Yemin ederim o benim dedem değil. Şeytan dedem ikiz. İkiz abi.
Abi ben bence bu videonun sonuna gelelim abi. Çok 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 12 dakikalık ya, işim var zaten. Birazdan çöp taşıyacağım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Oyunun ismini paylaşırım. Bir arada. Oyunun ismini şimdi paylaşmayacağım. Yeni çıkmıştır oyun. Neyse. Videomuzun sonuna gelelim. Bye bye. Öptüm. Ve depremden dolayı fazla video atamayacağım arkadaşlar. Çünkü İstanbul'dayız biz. Hadi bye bye.
Bye bye.